Şehir büyüyor, ihtiyaçlar artıyor. Antalya Bulvarı'ndan şehir hastanesine en önemli ulaşım noktalarından biri olan Zeytin Dalı Şehitleri Caddesi yenileniyor. Öncelikle altyapı çalışması tamamlandı. Caddede iki buçuk kilometre içme suyu hattı, iki kilometreden fazla kanalizasyon hattı ve yedi yüz metre yağmur suyu hattı tamamlandı. Şimdi sıra üst yapıya geldi. Toplam sekiz yüz on üç metre uzunluğundaki bu cadde gidiş dönüş toplam on üç bin metre karelik bu alan yeniden asfaltlanıyor. Bu çalışma için dört bin altı yüz yirmi ton yolaltı malzemesi ve iki bin dört yüz yirmi ton asfalt kullanılıyor. Tam on üç milyon lira harcanarak bölgeye modern bir ulaşım kazandırılıyor.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.